Arkadaşlar merhabalar. Organik bileşiklerden devam ediyoruz. Konumuz lipidler, diğer adıyla yağlar. Lipidlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomunun yanı sıra fosfor ve azot gibi atomlar da bulunmaktadır. Lipidler polimer olmayan biyolojik moleküllerdir. Lipidlerin bazıları suda çok az miktarda çözünebiliyor. Yağları da 3 gruba ayırıyoruz. Trigliseritler, fosfolipidler ve steroidler. Trigliseritler diğer adıyla nötral yağlar. Yağlar suda çözünmez, kloroform, benzen, eter, aseton gibi organik çözücülerle çözünür. Yağlar karbonhidrat ve proteinlere göre çok daha fazla enerji verir. Bunun sebebi de hidrojen miktarının fazla olmasıdır. Yağlar parçalanmaları için çok fazla oksijene ihtiyaç duyduğundan enerji verici olarak karbonhidratlardan sonra kullanılmaktadır. Yağlar bitki ve hayvan hücrelerinde depo halde bulunabilir. Yağların monomerleri yağ asitleri ve gliseroldür. Yani 3 yağ asidi bir gliserolle birleşince trigliserit nötral yağ ve 3 su açığa çıkmaktadır. Aralarında ester bağı bulunur. Doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri olarak iki gruba da ayırabiliriz. Doymuş yağ asitleri karbon atomları arasında tek bağ bulunan yağ asitleridir. Oda sıcaklığında katı haldedir. Yani doymuş yağ asitlerine doymamış yağlar denir. Tereyağı ve kuyruk yağını örnek olarak verebiliriz. Doymamış yağ asitleri karbon atomları arasında çift bağ bulunan yağ asitleridir. Oda sıcaklığında sıvı haldedir. Yani doymamış yağ asitlerine doymamış yağlar denir. Sıvı yağları örnek olarak verebiliriz. Bazı yağ asitleri dışarıdan hazır alınması gereken asitlerdir. Bu tip yağ asitlerine temel yani esansiyel yağ asitleri denir. Omega 6 ve omega 3 örneğini verebiliyoruz. Omega'yı da en çok balığı tüketerek ne yapabiliriz? Vücudumuza alabiliriz. Doymamış yağ asitleri hidrojen atomları ile doyurularak trans yağlar elde edilir. Margarinleri örnek olarak verebiliyoruz. Margarinler, trans yağlar kalp damar hastalığı üzerinde olumsuz etkileri bulunan yağlardır. Bazı yağların görevlerinden bahsedebiliriz. Soğuk iklimde yaşayan hayvanların deri altında birikerek ısı kaybını önler. Kutuplarda yaşayan kutup ayılarının örneğini verebiliriz. Yağda eriyen vitaminlerimiz, yağda çözünen vitaminlerimiz adek vitaminleri. Böbrek gibi bazı iç organlara desteklik sağlar. Organlarımızı dışarıdaki gelebilecek darbelere karşı, basınca karşı koruyabilmektedir. Kış uykusuna yatan canlılar, göç eden kuşlar, çölde yaşayan canlılar vücutlarında yağ depo ederek koşullara uyum gösteriyor, adaptasyon sağlamış oluyor. Çünkü yağlar metabolik parçalanma sonucu bol su ve bol enerji sağlamaktadır.
İkinci yağ çeşidimiz fosfolipitler. Fosfolipitler proteinlerle beraber hücre zarının yapısına katılır. Çift katlı bir tabakadan oluşmaktadır. Hidrofilik ve hidrofobik kısımları vardır. Hidrofobik kısmı suyu sevmeyen kısımdır. Hidrofilik de suyu seven kısımdır. Üçüncü yağ çeşidimiz steroidler. Steroidler erkek ve dişi eşey hormonlarının yapısına katılır. D vitamini yapımında kullanılır. Steroid çeşidi olan kolesterol hayvansal hücrelerin yapısına katılır. Hücre zarının geçirgenliği ve dayanıklılığını sağlar. Kolesterol sinir hücresinde yalıtım görevi yapar. İnsan vücudunda normalden fazla bulunması damar tıkanıklığına ve sertliğine sebep olabilir. Bitkilerde de dış salgılar olan kauçuk, eterik yağ, reçine ve haşhaş sütü steroid yapıdaki moleküller olarak da bilinmektedir. Lipidlerin canlılar için önemine baktığımızda vücutta yapıcı ve onarıcı olarak kullanılır. Karbonhidratlardan sonra enerji kaynağı olarak kullanılır. Vücut sıcaklığının korunmasında rol oynar. Diğer organik bileşiklere göre daha fazla miktarda su ve enerji açığa çıkarır. Bu da göçmen kuşların, çölde yaşayan canlıların, kış uykusuna yatan hayvanların su ve enerji ihtiyacını karşılar. Yoğunluğu az olduğu için vücut ağırlığını düşürür. Bu yüzden yüzmede ve uçmada kolaylık sağlar. Dediğimiz gibi yağda çözünen vitaminlerimiz ADEK vitaminlerinin emilimini sağlar. Steroidler düzenleyici olarak görev yapar. Hormonların ve vitaminlerin yapısına katılmaktadır. Lipidler bu kadar arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.